Arkadaşlar, bu dersimizde filter bölümünden Sharpen, şu Sharpen yani keskinleştirme araçlarını bir göreceğiz. Sharpen'a tıkladığım zaman arkadaşlar keskinleştirme işlemini direkt böyle yapar. Belli bir miktarda keskinleştirmeyi, ufak bir miktarda keskinleştirme yapar. Ctrl Z diyelim, geri gelelim. Zaten etkiyi hemen görüyorsunuz. Ctrl J diyeyim. Üste bir tane uyguladığım yapayım. Altta da kendisi kalsın. Farkları da görmüş olalım. Üsttekiyle uğraşayım. Ve filter diyorum. Tekrar bir sharpen diyorum. Bu şekilde. Aynı işlemi tekrarlamak istersem en üstte zaten geliyor arkadaşlar. Son filtre, kullandığım filtre. Ctrl Alt F, bir daha bir daha bir daha tıkladığımda artık keskinleştirmeyi abartmaya başlıyor arkadaşlar. Ctrl Z diyelim. Ctrl Z deyip deyip en başa gelelim. Tekrar şunu kopyalayalım ve en üste gelelim. Değerli arkadaşlar, filtre bölümünden Sharpen'a gelelim ve Sharpen Edge diyelim. Kenarlarda özellikle keskinleştirmeyi sağlayan bir araç arkadaşlar. Tıklayalım şöyle. Bir daha tıklayayım şöyle. Bu özellikle kenarları daha çok vurgulayan bir araç. Ctrl Z, Ctrl Z diyelim. Şuradan tekrar bir gelelim buraya. Sharpen diyelim ve Sharpen More diyelim. Daha fazla, hani şurada bir keskinleştirme vardı ya, daha fazla keskinleştir diyelim. Bir tıklamada daha fazla keskinleştirmiş oluyoruz. Bunu bir daha uygulamak istersek Ctrl Alt F dediğimizde tekrar bunu bir daha yaptığında çok abartılı olduğunu görüyorsunuz. Yeteri kadar kullanmak lazım. Filter bölümüne tekrar geliyorum ve Smart Sharpen akıllı keskinleştirme aracına geliyorum. Burada bazı ayarlar bizi bekliyor. Preset, yani hazır bir şekilde daha önceden ayarlamış olduğumuz bir şey varsa load preset deyip çağırabilir. Belirlediğimiz ayarı beğendiysek save preset deyip kaydedebilir. Zaten uzantısı da, bakın dikkat edin, kaydettiğimde SHR yani Sharpen uzantısı olarak Smart Sharpen olarak SHR olarak geliyor. Amount değeri, miktarı ve radius'unu da bakın buradaki preview bölümünden görerek güzelce çalışabilirsiniz. Bak radius'u şöyle yaptığında, böyle yaptığında daha beyaz bir etki alıyor. Şöyle daha iyi. Amount arttırıp radius'u küçülttüğümde bak şöyle güzel. Burada da reduce noise, noise'leri kaldırma, yok etme şeklinde, düzeltme şeklinde bir ayar var ama bunu çok fazla kullandığımız zaman şöyle bir yapalım. Bu birazcık tabi keskinleştirmeyi de yok eden bir unsur. Mesela şuradaki tonlara bakın. Bakın noise uyguladığı için, noise'i gidermeye çalıştığı için keskinliği de biraz götürdü ama biraz da uygulamak gerekebiliyor. Bazı çalışmalarda sharpen yapmak noise'lenmelerin de artmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Remove bölümüne geldiğimiz zaman bu noise'in nasıl bir noise olduğunu, Gaussian bir noise mi yoksa lens blur'dan kaynaklanan yoksa motion blur'dan kaynaklanan bir şekil mi, ona göre ben kaldırayım diyor ve ben de buradan seçiyorum.
Shadow ve Highlights bölümleri gölgelerde ve açık tonlardaki etkileri belirlememize yarayan bir kısımlar arkadaşlar. Fade Amount dediğim zaman şu gölgeli alanlarda Shadow'da bakın şöyle bir çalışma yapıyor. Yani ışıkta ve gölgeli alanlardaki etkiyi nasıl değiştirirsek ayrı ayrı değiştirebilir miyiz diye düşündüğünüzde buradan ayarlama yapabilirsiniz. OK dediğimde Smart Sharpen'ın bu şekilde güzel bir şekilde uygulandığını, Smart Sharpen'ın kontrollü bir uygulama sağladığını anlamış oluyoruz. Smart Sharpen'ı şöyle kaldırayım, eski görüntüye bakalım ve yeni görüntüye bakalım. Bence bu kadar keskin bir fotoğrafta Smart Sharpen uygulanmasa dahi olurdu ama Smart Sharpen uyguladığımızda da şu tüylerin, bakın şuradaki tüylerin ne kadar güzel oldurduğunu, eski hali ve yeni hali şöyle çok daha etkileyici olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Keskinleştirme araçlarımız böyle. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.